Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi altı Mayıs Pazartesi güzel bir hafta diliyoruz. Kepengi kaldırdık. Gerçi bazı izleyicilerimiz biz kepengi kapatıyoruz. Amerika'da olanlar biz yatıyoruz izleyip diyorlar. Onlara iyi geceler dileyelim. Amerikalılar bir yatıyor kalkıyorlar. Türkiye'de neler olmuş neler. Bakalım Türkiye'de nelerle uğraşıyor insanlar. Bunlarla uğraşıyor. C H P milletvekilleri Boğaziçi Köprüsü'nde İmamoğlu'nun pankartını asıyorlar. Birazdan Sosyalist Enternasyonel'in yabancı misafirlerini Boğaz'da gezdiren genel başkan geçecek. Niye? Cumhuriyet Başsavcılığı yasakladı. Dedi ki İmamoğlu'nun resimlerini, afişlerini hiçbir yere asamazsınız. Belediyenin şeylerini de kullanamazsınız. Görsellerini de kullanamazsınız. Yasak. Suçu ve suçluyu övme. Ona tepki olarak C H P milletvekilleri Boğaziçi Köprüsü'ne İmamoğlu pankartı astılar. Buna da soruşturma açılmış bu arada. Bu da Özgür Özel.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
C H P Genel Başkanı böyle köprüdekilere seslendi. Üsküdar C H P İl Başkanlığı, İlçe Başkanlığı İmamoğlu'nun fotoğraflarını söküyorlar. Görüyorsunuz. Yasak olduğu için. Bu arada Özgür Özel dün e, epey bir performans gösterdi. Sabah Kadı-, e, Kadıköy'de halk koşusuna katıldı. on kilometre koştu. Fena bir sürede değil. Sonra gitti duşunu aldı. Sosyalist Enternasyonel'in kapanış törenine katıldı. Akşam da Bursa'daydı. Bursa mitingine katıldı. Gerçekten konuşuyor ama çalışıyor dedirten bir performans. Genç olmanın avantajları. Hikmet Çetin dedi ki Ecevit'ten sonra böyle dinamik bir genel başkan gelmemişti. Tabii Özgür Özel e, Ekrem İmamoğlu'na da e, böyle vefalı davranarak her gün, her hafta mutlaka Silivri'de onu da ziyaret ediyor. Artı puan topluyor. Yol arkadaşını satmadı. Erdoğan bundan rahatsız. Birazdan ona geleceğiz. Bursa'da dedi ki e, Turp'un büyüğü dediler. Ortada bir şey yok. Ahtapot'un kolları da inandıramadı. Telef edeceğim dedi. Kimse korkmadı. Bak bakalım bu meydanda senden korkan var mı dedi. Yine Zekeriya Öz bildiğimiz Ergenekon Balyoz e, muhabbeti yaptı. Akın Gürlek'le karşılaştırdı. Ama şunu unutuyor. Ergenekon'da o savunduğu kişiler şu an nerede acaba? Hangi mesajlar atıyorlar? Neler söylüyorlar? İmamoğlu için yolsuzluk, hırsızlık, bir sürü iftiralar onlara göre. Aynen Ergenekon sanıkları söylemeye devam ediyor. Onu çok görememiş. Bu arada Mehmet Ali Çelebiler falan onlar nerede? Neyse bu şeyi sürdürüyor Zekeriya Öz Akın Gürlek benzetmesini ama pek tutarlı da değil. Artık hani çok fazla toplumda da e, karşılığı yok ama Erdoğan'a ve bazı yerlere mesaj gönderiyor belli ki. Bugün Anayasa Mahkemesi Başkanı ziyaret edecek Özgür Özel. E, Takip etmeye devam ediyoruz. Asgari ücret zammıyla alakalı yine konuştu. Ara zam olacak dedi. O zammı alacağız dedi. Ayrıca sendikalaşmayla alakalı da bundan sonra işçilerin sendikalı olmasıyla alakalı da çalışmalar yapacağız dedi. Bütün bu kötülüklerin müsebbibi neredeydi? İstanbul'da bir etkinliğe katıldı. Her mahallesiyle İstanbul. Bütün mahallelerin olduğu tabloyu alıyor. Abdullah Özdemir, Bağcılar Belediye Başkanı'ydı. A K P İl Başkanı yaptılar. İstanbul'da kimi koysa bir türlü verim alamadı. Aslında Erdoğan çok kızgın ama bakalım bir de bu belediye başkanı deneyecek. Ahtapotun kolları deşifre oluyor dedi Erdoğan. Epey güldürdü. Artık konuşmasını yazanlar herhalde artık dalga geçiyorlar. Bizimle maytap geçiyorlar. Hani bu kadar söyleyebiliyorum. Bakın ne dedi Erdoğan. Faşizm öyle bir raddeye vardı ki kendileri dışında kimseye tahammülleri yok. Erdoğan söylüyor bunu. Halka rağmen siyaset olmaz dedi. İşte bakın başka sözleri. İşte sokak ağzıyla konuşarak siyaset yapmayı, sağa sola hakaret etmeyi, uzatılan her mikrofon karşısında birilerini tehdit etmeyi reddediyoruz. Erdoğan söylüyor bunları. Ekranda da görüyorsunuz diğer şeyleri. Diyorum ya, maytap geçiyor artık. Ee, Özgür Özel demişti sen posta güvercinisin. Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideri gibi davranmak yerine suç örgütünün posta güvercini. İşte Silivri'ye gidiyor, açıklamalar yapıyor ya. Özgür Özel cevap verdi. Benden olsa olsa barış güvercini olur dedi. Bakın ne diyor. Yolsuzluk lekesini bağırmakla çıkaramazsınız. Beytülmal'a uzatılan o mülevves elleri kırmak millet adına karar veren Türk yargısının boynunun borcu falan. Böyle de bir etkinlik. Misafiri vardı. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif geldi. Heyetler halinde görüşüldü. Milli Savunma Bakanı e, MİT ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan vardı. Hindistan'la gerginlikten sonraki ilk e, ziyaret. Hem bir destek hem bir teşekkür karşılıklı. Tabii Hindistan e, Türkiye'ye epey tepkili. Türkiye'nin dronlarının kullanıldığı e, ile ilgili Hindistan'ın çok şikayeti vardı. Bu görüntüye de iyice sinirlenecekler. Bu arada Hakan Fidan bugün Rusya'ya gidiyor. Onu da haber vermiş olalım. Davutoğlu dün bir televizyonda konuşurken dedi ki e, keşke AK Parti beni kaybetmeseydi. İşte keşke uyarımı dinleselerdi, ilkelerine sadık kalsaydı, işte siyasi ahlak yasasını geçirselerdi, arkasında dursalardı. Şu an A K P elliler yüzde altmışlarda olurdu. Bu tartışmalar yaşanmazdı dedi. Yani keşke A K P beni kaybetmeseydi dedi. E, megalomanlarla devam edelim. Bu arada e, Davutoğlu'nun <laughs> hemşerisi Samsunlu bir izleyicimiz var. Ne zaman Davutoğlu'na dokunursam hemen bana mesaj atar. Bakalım bugün yine atacak mı? Megalomanlarla devam edelim. E, C H P katılacak e, gibi bir hava oluşmuştu. Saraçhane'ye gelip etkili bir kitleleri de coşturmuştu ama yine e, yan çizmiş. Türkiye iki, iki kutuplu ittifaktan çok sıkıldı. Üçüncü bir yol lazım dedi. Herhalde anlaşamadılar diyelim. Neydi anlaşamadılarsa.
Dün sosyal medyada çok güzel bir görüntü vardı. sekiz yaşında, sekiz aylıkken kanser olan Ali Asaf üç yaşında kanserden kurtuldu çok şükür. Onun e, sosyal medyada mesajları vardı. İşte balon uçurmak istiyorum ama bizim çok çevremiz yok diye sosyal medyada mesajları vardı. Sancaktepe Belediyesi bir etkinlik düzenledi. E, Ali Asaf'la beraber balon uçurma etkinliği. Epey de insan, binlerce insan geldiler. Ali Asaf'la beraber balon uçurdular. Görüyorsunuz büyümüş. E, göreceksiniz binlerce insan birazdan balonları gökyüzüne bırakacak. Bu da dün sosyal medyada epey renkli görüntülerden biriydi. Trump Putin'e kızdı. Ee, ona bir şey oldu. Tamamen çıldırdı dedi Trump için. Ukrayna yapmış olduğu yoğun saldırı gereksiz yere birçok insanı öldürüyor dedi. Bütün Ukrayna'yı almak istiyor aslında ama bu da Rusya'nın sonu olur dedi. Bu savaş benim savaşım değil, Biden'ın, Zelenski'nin, işte Putin'in savaşı. Ben sadece durdurmaya çalışıyorum. Zelenski de yanlış yapıyor. Konuştuğu zaman Ukrayna'ya faydası yok konuşmaların dedi. Bu arada Avrupa Birliği'ne yüzde elli ek gümrük vergisi koymuştu. dokuz Temmuz'a kadar ertelemiş. Görüşmeler devam ediyor. Zaten önce bir biliyorsunuz gümrük vergisini koyuyor. <laughs> Sonra bir telefon görüşmesi gerçekleşiyor. Erteledim diyor. Sonra kaldırıyorlar. İlginç. E, Trump'ın da evet A B'ye koyduğu yüzde elli vergi de çok konuşuluyor. Çünkü hem Avrupa'da hem de Amerika'da fiyatları yükseltecek. İki böyle e, okyanus ötesinde işbirliğine çok büyük zarar verecek bir durum. Avrupa ülkeleri de panikte açıkçası. Fenerbahçe teselliyi basketbolda buldu. sekiz yıl sonra gelen ikinci şampiyonluk Euroleague. Basketbolun Şampiyonlar Ligi diyebiliriz. Bu sene Abu Dhabi'de yapılmıştı. Fenerbahçe Monaco'yu yendi. E, yarı finalde de Ergin Ataman'ın Panathinaikos'unu elemişti. seksen bir yetmiş Fenerbahçe kupayı Türkiye'ye getirdi. Bu da e, Fenerbahçe'nin hocası Šarūnas Jasikevičius hem oyuncu hem de hoca olarak e, yeni Euroleague formatında e, kupayı kaldıran ilk kişi oldu. E, diyelim iki bin on birde Fenerbahçe'nin oyuncusuydu ama Fenerbahçe'yle kazanmadı. Öyle bir yanlış algı var. Ali Koç biraz e, nefes aldı. Çünkü çok e, Ali Koç'un Euroleague'i de kaybetmesini bekleyen Fenerbahçeliler de vardı. Ali Koç e, <laughs> maçtan sonra mesajında Fenerbahçe'nin kazanmasını isteyen Fenerbahçelileri tebrik ediyorum dedi. Bu da maçtan önce Varank'ın elinden e, besmele okumuş, baklava almış Ali Koç, e, görüyorsunuz Spor Bakanı var. Abu Dhabi e, Büyükelçisi var. Lütfullah Göktaş. Ali Koç'tan da bu görüntüler yine sosyal medyada çok konuşulan görüntülerden biri. Varank. Evet, fiyakalı bir şampiyonluk kutlaması Yeni Kapı'dan Galatasaray Kupası'nı kaldırdı. Yeni Kapı'da düzenlendi. Ee, deniz yoluyla geldi Galatasaraylar. Daha sonra Yeni Kapı'ya geçtiler.
Muslera ile son kez. Bu arada Federasyon Başkanı kupa vermeye gelmedi. Tepkilerden çekinerek Muslera son kez kupa kaldırıyor. on dört yıl sonra o da veda ediyor. Valla Galatasaray bu kaleci işlerini iyi becerdi. Taffarel, Mondi, Muslera <laughs> ömrümüz geçti üç kaleciyle. Ee, evet, Muslera da ayrılıyor. Mertens de ayrılıyor. Renkli görüntüler vardı. Galatasaray'ın sosyal medya hesaplarından bakabilirsiniz. Handbol liginde de e, sezon sona erdi. Beşiktaş şampiyon oldu handbolda. Bu haberle kapatmış olalım diyeceğim. Niye gülüyorsunuz? Yani handbolda gayet önemli bir spor dalı diye. Evet. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.